Nedir takva? O sahneyi görüp Rabbim beni bu şekilde cehenneme atmasın diye. Çünkü efendimiz o esnadaki dualarından birinde buyuruyor ki Rabbim, senden geldi sana gidiyor. Rabbim, bunun akan kanını benim cehenneme akabilecek kanımın bedeli kabul et. diyor. Bu çok önemli. Yani oradaki o şuur hocamın bana yaptığı ikaz yani sen Göz yaşı akıtmadan bu hayvanı kesemezdin, kesmemeliydin dedi. Bu sahne eti helalleştirme sahnesi değil. İbrahim Aleyhisselam'ın ruhuyla donanım sahnesi bu. İbrahim Aleyhisselam gibi bir olayı, İsmail'in fedakarlığı gibi bir olayı, göz yaşı akıtmadan, heyecanlanmadan, eli ayağı titremeden nasıl halleder bir mümin? Nasıl bu normal rutinleşmiş bir... E, görüntü olabilir. Her gün kesmiyoruz kurbanı, yılda bir kesiyoruz. O kurban heyecanı günlerce önce başlamalı. Yani mesela kurban kesildikten sonra bir müminin abdest alıp bir rekat namaz kılması şükren lillah. Mesela kurban kesilinceye kadar o gün hiçbir şey yemeyip hemen kesilen kurbandan bir miktar işte pişirip yemek. Bu bir tür yani iftara dönüşmüş. Sanki iftarı bekliyor gibi olması. Bu heyecan kaybolduktan sonra kurban vergisine döner. Yıllık kur, işte kurban veriyorsun 300 lira. Ve ucuz, ucuzunu da bulsan iyi olur tabi Afrika'da daha ucuz. Hayvanlar cılız olduğu için orada. Hocam ayetin devamında hani sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız diye o bu hayvanları böylece sizin istifadenize verdi. Yani hidayet erdiğimizden dolayı Allah'ın büyüklüğünü ortaya koyabilmek için bize verilen bu nimetleri feda de Cenab-ı Hak. Yani burada çok açık ayet ne buyuruyor? Lütükebburullaha ala ma Yani bu hayvan senin önüne yatırılıyor sen müminsin, anlarsın niye bunu kestiriyor sana Allah. Hadi kafir anlamaz. Ama sen müminsin. Sırf sen cennete gir diye bunun kanı niye akıtılıyor bunu anlayıver. Bunu anlarsan sen anlarsın. Çünkü sen Allah'ın verdiği can ancak Allah'ın izniyle, Allah'ın adıyla alınır. Üstelik de sen bundan sevap kazanırsın. Ne oluyor bitiyor bunu İbrahim anlamıştı. Sen de İbrahim'in peşinden gitmiş onun milletinden birisin. Sen de anlarsın. Lütükebbirullahu ala ma hedakum. Allah'ın size verdiği hidayet yani iman nimeti bunu anlama düzeyinizi oluşturuyor diye ayet vurguluyor ama inşallah.